Geçen hafta e, devre şemalarından bir buton ve bir zil çalışmasını, e, açık şemasını çizmiştik. Bu hafta ise bir buton bir zil çalışmasının kapalı şemasını ve iki butonla bir zilin çalışma e, devre şemasını inceleyeceğiz. Yani çizeceğiz birlikte. İlk başta kapalı şemayı çizerken bir devre, bir buton ve bir e, zil devresinin şöyle göstereyim. Geçen hafta sembollerden bahsederken kullanacağımız semboller altı amperlik sigorta, transformatör, B bir dediğimiz e, B bir butonu, Z bir dediğimiz ise Z bir e, zili. Bu B bir Z bir'in anlamı şu: eğer iki tane buton kullansaydık, e, daha sonraki örnekte iki tane e, buton, bir tane zil kullanacağız. O zaman ne olacak? Diğer butona B iki vereceğiz. Yani buradaki birlerin e, rakamların anlamı şu: kaç tane buton kullanıyorsak onları rakamlıyoruz. Açık şemayı çizerken e, bu hat bölgesini en son belirlenmiştik ve sembolleri yerleştirmiştik. Burada da sembollerimiz, kullanacağımız sembolleri yerleştirdik ve çizmeye başlayalım. Kapalı şemayı çizerken dikkat etmemiz gereken bir nokta şurası. Biz transformatöre kadar, yani şuraya kadar çizeceğimiz yerler düz çizgi, transformatörden sonraki kısımlar ise kesikli çizgi olarak çizeceğiz. Çünkü transformatörden sonra on iki voltla çalışacağımız için, zayıf akımla çalışacağımızı belli etmek için kesikli çizgilerle çalışma yapacağız. İlk başta fazımızla sigorta arasındaki hattı çiziyorum. Bu arada e, derse girmeyen öğrenci var mı? Bakayım. Gençler, bütün arkadaşlarınızı aldım. Hani almadım, şu anda bir öğrenci yok. İlk başta fazla sigorta arasındaki hattı çiziyorum. Kırmızıyla çizeyim. Şu şekilde. Daha sonra sigortamla transformatör arasındaki hattı çiziyorum. Benim sigortam altı amperlik sigortamla transformatör arasındaki hattı çizdim. Bundan sonraki kısımda ise dediğim gibi kesikli çizgilerle çalışma yapacağım. Zayıf akım olduğu için. Kesikli çizgilerle transformatörle B bir buton arasındaki hattı çiziyorum.
Şu şekilde hattımı çizdim. Şimdi şuradaki hattı çiziyorum. B bir butonuyla transformatörün arasındaki hattı çiziyorum. Bu şekilde. Şuradaki arayı da aynı şekilde kesik çizgilerle çiziyorum. Siz şuraya nokta koyabilirsiniz. Kesik çizgiler çalışmasını da göstermiştik. Noktayla yapabilirsiniz. Daha sonra şurayı ekleme yaptığım yeri koyu şekilde. Çünkü ekleme yaptığını belli etmek için nokta koyuyorum bu şekilde. Yani şurada ekleme var diye. Daha sonra ise zilimle transformatör arasındaki hattı çekiyorum. Aynı şekilde kesik çizgiler. Şu şekilde kapalı şemamı çizdim. Sınavda gelecek sorular şu şekilde olur. Bir buton, bir zilin örneğin açık şeması ve kapalı şemasını çizin deriz. Şurada dikkat etmeniz gereken nokta şurası. Transformatörden sonra kapalı şema çizerken kesik çizgilerle çalışma yapıyorum. Ve açık şemada ise bu hat bölgesini belli ediyorum. Buraya kadar sorusu olan var mı? Anlaşılmayan bir kısım. Anlaşılmayan bir kısım varsa tekrar edebilirim gençler. Yani basit, çok zor değil. Birazcık e, sembollerle çalışırken semboller tablosunu falan vermiştim. Kullanacağımız sembolleri bilmeniz gerekli. Hani şurada belli başlı sembollerle çalışıyoruz. İşte basmalı buton dediğimiz B bir butonu, B iki buton, zil, transformatör, sigorta, M F dediğimiz nötr, R, faz. Bu sembolleri bilmeniz lazım. Bazen e, teknik resim okurken bu sembollerden farklı resimler de semboller de karşınıza çıkabilir. O yüzden o tabloyu dikkatlice bakmanız ve anlamanız lazım.
Şu anda yapacağım devre ise iki butonla bir zilin çalıştırılması devresinin açık şemasını çizeceğim. Bu devrenin çalışmasında şöyle bir kural var. Örneğin B bir ve B ikiye bastığımız zaman, ikisine de aynı butona bastığım zaman zil çalışmayacak. Sadece B bire bastığım zaman zil çalışacak. Diğer taraftan B ikiye bastığım zaman zil çalışacak. Yani ikisini aynı anda bastığımda zil çalışmayacak. Devreyi çizerken ilk başta fazla sigorta arasındaki hattı çiziyorum. Yine cetvelimi alayım. Sembolleri yerleştirdim. Ve şu anda arasındaki hattı çizeceğim. Siyahla çizeyim bunu. Faz R benim fazımdı. Fazla altı amperlik e, sigortam arasındaki hattı çizdim. Daha sonra ise altı amperlik sigortayla transformatörüm arasındaki hattı çiziyorum. Daha sonra ise B bir butonumla, çünkü iki tane buton kullanıyorum dikkat etseniz, B bir butonu, B iki butonu. B bir butonuyla transformatör arasındaki hattı çiziyorum. Gençler siz bu programla da çizebilirsiniz. Dediğim gibi geçen hafta söylemiştim. Programla biraz daha öğrenmek basit. Bu şekilde B bir arasındaki B bir butonuyla transformatör hattını çizdim. Daha sonra B bir ile zil arasındaki, yani B bir ile zil arasındaki hattı çiziyorum. Benim şuradaki B birim zilin şu kutbuna gidecek. Daha sonra ise zilimle transformatör arasındaki hattı çekeceğim. Şimdi şurayı çiziyorum. Zilim transformatöre gidecek direkt olarak. Hatta transformatörden zile kadar çekeyim.
Yani mesafeler ben göstermek amaçlı bu şekilde çizim de yerleştirirken e, daha düz olması için dikkat etmeniz gerekli sembolleri. Çünkü ilk derste de söylemiştim. Sembolleri yerleştirirken metre önemli. Hani şuradaki santimler önemli. Şu anda e, zille transformatör arasındaki hattı çektim. Ve geldim B iki butonuma. B iki butonum bir ucu direktmen transformatörün ucuna eklenecek. Diğeri ise B bir butonuyla Z bir ziline ekleme yapacağım. Şu kısmı getiriyorum. Zille B bir butonu arasındaki ekleme yapıyorum. Şuraya. Ekleme yaptığım için siyahla belli ediyorum. Nokta şeklinde şekilde. Diğerinde ise transformatörümle gidecek, direkt ekleme yapılacak. Bu şekilde çizersem size ekleme yaptığımı söylüyorum, gösteriyorum. Bu şekilde. Şu şekilde B iki butonumu çizdim. En sonda ise nötrle transformatör arasındaki hattı çekiyorum. Yani şurayı çiziyorum. Nötrle transformatör arasındaki hat. Daha sonra ekleme yaptığım yerler bu hat bölgesi. Çünkü biz eklemeyi bu hat kutunun içinde yapıyorduk. Ve ekleme yaptığım yerleri belli ediyorum. Onun için bana bir pergelim lazım. Pergel yerini belli ediyorum. Tam şurada çizeyim diye. Bunu kırmızıyla belli edeyim. Bu şekilde.
Gençler şu kırmızıyla çizdiğimler buat bölgesi, ekleme yapılan yer. Bu benim iki butonla bir zilin kapalı şeması. Değil, açık şeması. Şimdi kapalı şemayı çizeceğim. Buraya kadar anlaşılmayan bir kısım var mı? Sormak istediğiniz bir kısım. Yoksa devam ediyorum. Aynı şekilde e, kapalı şemayı çizerken dikkat etmemiz gereken noktalar. E, sembolleri yerleştiriyorum. B bir, B iki, Z bir buton e, zilim, B bir, B iki butonum, transformatörüm ve altı amperlik sigortam. Transformatöre kadar düz çizgiler kullanacağım. Transformatörden sonra zayıf akıma geçeceğim için kesikli çizgilerle çalışma yapacağım. Yine kırmızı kalemimi aldım. Fazımla sigorta arasındaki hattı çiz, e, çektim, çizdim. Daha sonra sigortayla transformatör arasındaki hattı. Bundan sonra kesikli çizgilerle çalışacağım. B bir ile sigortam arasındaki, şey transformatörüm arasındaki hattı çizeceğim. İlk başta şuradaki hattı çizeyim. Dikkat edin, şuradaki altlara da e, kesikli çizgiler. Yani B birden yukarı çıkarken de kesikli çizgi kullanıyorum. Bu şekilde ve şurayı ekleme yaptığım için kararlıyorum. Bu şekilde. Daha sonra B iki butonumla transformatör arasındaki hattı çekiyorum. Şuradaki hattı uzatayım.
Buradaki hattı çekiyorum şu anda. B iki ile zil arasındaki hattı ekleme yaptığım için şöyle karalıyorum, yuvarlak yapıyorum. Daha sonra ise zille transformatörüm arasındaki hattı çekiyorum. Gençler bu şekilde iki buton bir zil devresinin açık ve kapalı şemasını çizdik. Gençler sınavda aynı şekilde pergeliniz ve cetveliniz yanınızda olacak. Sadece semboller verilmez. Yani şuradaki sembolleri e, ben ayarlayıp öyle çizdim. Yani şu semboller size verilmez. Bu sembolleri kendiniz bilmeniz lazım. Yani bir de bu devrenin örneğin B iki butonunun nereden nasıl çekileceğini bilmeniz lazım. Dikkat etseniz bakın B iki butonu ben iki zil çalıştırırken birini B bir ile e, zil arasındaki e, araya ekleme yaptım. Diğerinde transformatörle B bir arasındaki araya ekleme yaptım. Bu ekleme yerlerini bilmeniz lazım. Yani devreyi bilmeniz lazım. Bundan sonraki dersimizde ise e, tam tersi iki tane zil, bir tane buton. Yani bir butonda iki tane zilin çalıştırılmasını e, açık ve kapalı şemasını çizmeyi öğreneceğiz. Başka sorunuz var mı buraya kadar?
Hocam benim bir sorum var da.
Buyur.
Hocam bu B ikiden neden şeyden gitmedi? Bu hani yolları çizmişsiniz ya.
Hı hı. Hangi?
E, neden çaprazlama gitti hocam? Bu hani çapraz düz aşağı.
Çünkü şurada aynen şuradan e, çaprazlama gittiğin nedeni şu. Şurada ekleme yaptım ya. Direkt bunun üzerinden gitseydi karmaşıklığa neden olurdu. Sanki şurayla aynı kabloymuş gibi, şurada eklemeye varmış gibi düşünülebilirdi. O yüzden hani eklemeyi şuradan çaprazlama yaptım ki karışmasın diye.
Tamamdır hocam.
Anlaşıldı mı? Hani şunun üzerinden gitseydi, hani şuraya çekseydik bu sefer kısa devre gibi olurdu.
Anlaşıldı hocam.
O şekilde.
Hepsi de birleşirdi hocam o zaman.
Aynen. Hani orada sıkıntı olurdu. Yani dediğim gibi bu devreleri çalışırken devrenin çalışma prensibini bilmeniz lazım.
Tamamdır hocam.
Hani çünkü devreyi ona göre çizeceksiniz. Çünkü birebir e, ölçme dersinde bu devrenin şem, sembollerinin şeklini açık ve kapalı şemasına bakarak devreyi yapıyorsunuz değil mi? Devre ona göre çalışıyor. Gençler teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.